Almanya Başbakanı Friedrich Merz son haftalarda ülke genelinde artan drone olaylarının arkasında Rusya'nın olabileceğini söyledi. Rusya'nın Avrupa'yı test ettiğini iddia eden Alman şansölye dronların gerekirse ordu tarafından da vurulabileceğini belirtti.
Rusya Avrupa'yı test ediyor. Bu sözler son günlerde Avrupa'da artan drone olaylarını değerlendiren Almanya Başbakanı Friedrich Merz'e ait. Avrupa'da Almanya, Danimarka ve Polonya başta olmak üzere pek çok ülkede güvenlik açısından kritik bölgelerin üzerinde çok sayıda drone tespit edildi. Münih Havalimanı birkaç kez kapatılırken hava trafiği ciddi biçimde aksadı. Duruma ilişkin açıklamalarda bulunan Şansölye Merz, bu drone uçuşlarının çoğunun arkasında Rusya'nın olduğunu iddia etti. Bu tehdit bizi test etmek isteyenlerden geliyor diye de ekledi. Neyse ki şimdiye kadar silahlı bir drone vakası yaşanmadı ifadesini kullanan Merz, olayların daha çok keşif uçuşları ve halkı tedirgin etme girişimleri olduğunu belirtti. Güvenlik güçlerinin bu konuda hala yetersiz olduğunu dile getiren Merz, gerekirse dronların ordu tarafından vurulabileceğini dile getirdi. Merz, Almanya'nın hızla drone savunma sistemleri satın alması gerektiğini de vurgulayarak, dünyada bu tehdidi etkisizleştirebilecek teknolojiler var, bizim de bu sistemlere ihtiyacımız var diye konuştu. Rusya'nın Avrupa için ciddi bir tehdit oluşturduğunu belirten Merz, Rusya savaş sonrası oluşan siyasi düzeni yıkmak istiyor, buna karşı kendimizi savunmalıyız ve savunuyoruz dedi. İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt de ordu ile polis arasındaki işbirliğini güçlendirmeyi hedeflediklerini belirterek yeni bir drone savunma merkezi kurulacağını açıkladı.
Dann auch Drohnensichtung.